Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kabir ziyaretinde İmam Ahmed'in rivayet etmiş olduğu uzun bir hadis var. Bir kabir ziyaretinde Peygamberimiz ashabına ölümü anlatıyor. İnşallah onu beraber ben de size okuyacağım. Peygamberimizin o uzun hadisini. Aleyhissalatü vesselam Bera İbni Azib'in anlattığına göre bir kabir ziyareti yaptığında diyor ki Bera İbni Azib, Peygamberimiz oturdu bir yere. Sonra eline bir tane şey aldı. Bir çubuk parçası aldı. O çubuk parçasıyla Peygamberimiz böyle toprakla oynamaya başladı. Toprağı karıştırıyor. Onun etrafında oturan bizler de sanki kafalarımızın üzerinde kuş varmış gibi öyle başımızı eğmiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bekliyorduk. Peygamberimiz kafasını kaldırdı, dedi ki Allah'tan, kabir azabından Allah'a sığının, kabir azabından Allah'a sığının dedi. Ve sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi size okuyacağım bu hadisin ölüm anıyla ilgili uzun bir hadis ama parça parça inşallah bunu okuyacağız beraber. Şunu anlattı. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, bir kulun dünyadan ilişkisi kesilip ahirete yönelmeye başladığı zaman mümin bir kul, semadan yüzleri güneş gibi parlayan, ellerinde cennet kefenleri olan, diğer ellerinde cennetten kova ve içerisinde misk kokusu olan kokularla melekler onun yanına gelmeye başlarlar. Semadan, yani adamın ölümüne diyelim on dakika kalmış, yirmi dakika kalmış, artık sekerat dediğimiz ana girmiş. Böyle yukarıdan aşağıya doğru bir melek ordusu, yüzleri bembeyaz parıldar bir şekilde onlar geliyorlar. Tabi biz görüyor muyuz bunu kardeşler? Biz görmüyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle ayette ne diyor? فَلَوْلَا اِذْ بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ. O can boğaza ulaştığı zaman siz öyle bakıyordunuz diyor Allah Azze ve Celle. Bir şey görmüyorsunuz. Ama biz size ondan çok daha yakındık fakat siz bunun farkında değildiniz diyor. Biz o ölüye, o can veren sekarat halinde olana sizden çok daha yakındık. Melekler aşağıya doğru geliyorlar. Sonra Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir melek onun başucuna oturur. Ona der ki o yüzü güzel olan ölüm meleği dediğimiz bizim toplumun da şeytanın isimlerinden bir tanesi olan Azrail dediği. Oysa Azrail ifrit, ifrit cinlerden biridir. Ee, ölüm meleğinin ismi Melekul Mevt'tur. Ölüm meleği onun başucuna oturur. Ondan sonra ona der ki ey mutmain olan nefis, Rabbinin mağfiretine ve Rabbinin rızasına doğru yüksel. Rabbinin mağfiretine ve Rabbinin rızasına doğru yüksel. Aleyhisselatü vesselam diyor ki bir kovadan veyahut da bir imbikten bir damla suyun akıp gitmesi gibi onun canı da o şekilde ruhu canından çıkar gider. Hani biz tereyağından kıl çekmek gibi deriz ya, öyle basit bir şekilde çıkar gider diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Ölüm meleği onu alır diyor, semaya doğru semaya doğru yükselir onunla beraber. O cenazeyle beraber. Olabilecek en güzel koku neyse dünyada ondan o güzel koku çıkar. Cennet miskiyle onu yıkadıkları için, kefenledikleri için o koku çıkar. Ta ki hangi semanın kapısına gelirse diyor, melekler sorarlar. Kimdir bu adam? Dünyada en güzel isimlendirildiği isim hangisi ise onunla isimlendirilirler. Yani sen hangi ismi seviyorsan melek der ki bu falan oğlu falandır. Allah'ın sevgili kullarından bir tanesidir. Ve her kapıya geldiklerinde o kapı açılır, semanın kapısı açılır. Oradaki melekler ona dua ederler, onun cenazesini omuzlarlar. Bir sonraki semaya kadar ona eşlik ederler. Bir sonraki semaya geldikleri zaman orada bırakır. Bu sefer o semanın kapıları açılır, onlar alırlar. Bir, iki, üç, yedinci semaya kadar bu şekilde yükselirler. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelinceye kadar. Allah Azze ve Celle'nin huzuruna geldikleri zaman Allah onlara der ki, benim bu kulumun kitabını illiğinde yazınız. Yani en yüceler yücesinde güzel isimlerin yazıldığı, cennetliklerin yazılmış olduğu listeye benim bu kulumun ismini yazınız der Allah Azze ve Celle. Sonra der ki Allah Azze ve Celle benim bu kulumu tekrardan geri dünyaya gönderiniz. Çünkü bu benim vaadimdir. Onu kabrini genişletin, kabrini açın. Cennet kapılarından bir kapıyı da onun kabrini açın. Cennetteki yerini müşahede etsin. Sabah ve akşam olmak üzere sürekli ona ikramda, ikramda bulunun der. Bu kulu tekrardan getirirler, kabrine yerleştirirler. Bu kim? Bu mümin, mümin olan bir kul. Sonra diyor sallallahu aleyhi ve sellem iki tane melek gelir. Onun başucuna otururlar, sorarlar. Senin Rabbin kim? Allah der. Senin dinin ne? İslam der. Şu sizin aranızda gönderilen adam hakkında ne düşünüyorsun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i sorarlar. O Allah'ın Resulü Muhammed'dir der. Peki senin ilmin nedir derler. Yani sen bunları nereden biliyorsun? Delilin nedir? Bakın çok dikkat edin ha. Doğru cevap verseniz bile sizi bırakmıyorlar. Delilin ne? Neye göre bu cevapları veriyorsun? Ben Allah'ın kitabını okudum, onun içindekilere iman ettim ve onun içindekileri tasdik ettim der. Allah'ın kitabından hüccetiyle beraber ben bunların böyle olduğunu biliyorum. O sırada diyor e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yukarıdan semadan bir ses gelir. Benim kulum doğru söyledi. Ona cennetten yaygılar yayınız, cennet elbiseleri giydiriniz, ona cennetten bir kapı açınız, ona cennetin esintisi ve hoş kokusu gelsin, kabri gözün görebildiği kadar onun için genişletilsin, yüzü güzel, bu onun için şey, Allah Azze ve Celle'nin emri. Sonra diyor Peygamberimiz yüzü çok güzel, elbiseleri çok güzel, böyle şekli çok güzel bir tane adam kabre gelir. Onun yanına gelir. Der ki ona, Seni sevindirecek şeyleri sana müjdeliyorum. Allah'tan bir rıza ve içinde ebedi nimetlerin bulunduğu cennetlerin müjdesini getirdim. İşte bu sana vaad olunan gündür. Yani sen dünyadayken okuyordun, Allah'ın mesela kitabını okuyordun, cennetler var, Allah'ın rızası var, Allah'ın mağfireti var. Birileri sana anlatıyordu, sana hatırlatıyordu. Belki sen çok uzak görüyordun ama bugün işte senin o vaad olunmuş olduğun gündür. O gün gelmiştir diyecek ona. Adam tabii ona diyecek ki yani Allah sana hayırlı müjdeler versin. Bu kadar güzel şey söyledin ama sen kimsin? Yani bana bunları söyledin. O da ona diyecek ki ben senin salih amellerin. Senin dünyadayken yaptığın salih ameller, işte ben oyum, onun ceset haline gelmiş şekliyim. Seni bugün buraya müjdelemeye geldim der. Bu adam bu manzarayı görünce der ki ya Rabbi kıyameti bir an önce kopar. Ben aileme ve sevdiklerime kavuşayım. Yani daha kabirdeyken bu kadar nimet, daha kabirdeyken bu kadar güzellik varsa acaba ebedi hayat olduğunda nasıl bir şey olacak diye düşünür. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kafir veya facir, günahkar biri canını teslim edeceği zaman, dünyadan ayrılıp ahirete yöneldiği zaman semadan yüzleri simsiyah, kaba, katı, ellerinde cehennemden kokuların olduğu ve cehennemden elbiselerin olduğu melekler gözün görebildiği uzaklık kadar bir mesafeye gelir yerleşir ve otururlar. Allah'ın gazabına ve Allah'ın öfkesine doğru çık ey habis nefis derler. Yani bugüne kadar hep sen habisliği gerektiren kötü ameller yaptın. Bugün de artık onun karşılığını görme vaktidir. Yukarı çık ama Allah Azze ve Celle'nin gazabına doğru çık derler. Onu alırlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onun canını bedeninden nasıl çekecekler? Şimdi bir önceki nasıldı? Müminin canı nasıl çekiliyordu? Bir e, sülahiden, bir imbikten su damlattığınızda su ne kadar kolay akıp gidiyorduysa müminin canı o şekilde çıkıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor bunun canı dikenin üzerine atılmış ıslak yün gibi yün gibi çekilir. Yani ıslak yünü düşünün. E, dikenin üzerine attığınız zaman öyle bir yapışır ki ona, öyle bir iç içe geçerler ki onu çekmeniz ne kadar çekerseniz çekin, ıslak olduğu için bir yerlerde mutlaka yine kırıntılar kalır. Onu tekrardan dönüp cımbızla toplamanız e, gerekir. Yani tabiri caizse cımbızla adamın ruhunu canından çekerek böyle parça parça adamın ruhunu canından çekerler. Onu alırlar diyor aleyhissalatü vesselam, gökyüzüne doğru yükselirler. Gökyüzüne doğru yükseldiklerinden ondan çıkabilecek en kötü koku neyse o koku ondan yükselir.
Birinci dünyaya geldiklerinde, yani sema dediğimiz dünya semasına geldiklerinde kapıyı açın derler. Kapılar onlara açılmaz. Kimdir bu adam? Falanca oğlu falancadır. Dünyadaki en çirkin ismiyle onu hatırlatırlar ve ona kapılar açılmaz. Peygamber orada şu ayeti okuyor. La tufettahu aleyhim ebvabus sema. Onlara semanın kapıları asla açılmayacaktır. Böyle bir ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. Onlar oradan içeriye geçemeyecekler diyor. Sonra geri Allah der ki onu döndürün. Bu benim kulumu dünyaya gelsin diyecekler. Ve diyecek Allah, onun kitabını siccine yazın. Yani cehennemliklerin isimlerinin yazıldığı listeye, kitaba onun isimlerini yazın. Allah muhafaza. Sonra onu yeryüzüne götürün ve Allah azze ve celle şöyle der, onu yeryüzüne gönderdikten sonra, tabi yeryüzüne nasıl iner? Peygamber Hac suresindeki ayet-i kerimeyi okuyor. Allah'a şirk koşanların misali yüksekten aşağıya atılmış ve kuşların havada kendisini parçaladığı adamın misali gibidir. Bu ayeti okuyor. Yani öyle rahat rahat yukarıdan aşağıya gelmeyecek. Aşağı ininceye kadar sanki her taraftan onu parçalıyorlarmış gibi bu şekilde yukarıdan aşağıya gelecek diyor. İki melek gelecek. Aynı kabre geldiğinde ona da iki melek gelecek. Rabbin kim? Bilmiyorum der. Hadisteki peygamberin ifadesiyle ha ha diyecek. Ah ah bilmiyorum diyecek. Peki dinin ne? Ona da diyecek ki bilmiyorum. Peki diyecekler bu sizin içinizde gönderilen bir adam vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi kastediyorlar. Onun hakkında ne söylüyorsun? Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Veya diyecek ki e, bilmiyorum. Yani insanların söyledikleri bir şeyler duydum onun hakkında ama benim çok da fazla bir bilgim yok onunla ilgili diyecek. Sonra ona diyecekler ki hey hiçbir şey bilmez olası adam. Yani ona bu şekilde söyleyecekler. Bir münadi de diyecek ki o yalan söylüyor. Yani bu verdiği cevapların hepsi yalandır, söylediği cevaplar. Ona cehennem ateşinden yaygılar yayın. Ona cehennem ateşine giden bir kapı açın. Cehennem sıcağından ve onun derisinden içeriye sıcak havanın ulaşmasını sağlayın. Kabrini o kadar daraltın ki kaburgaları birbirine geçsin ve ona yüzü, elbiseleri, kokusu çirkin olan bir adam bunun üzerine onun kabrine gelir. O da ona der ki hiç hoşuna gitmeyecek şeyleri sana haber vereceğim. Bir öncekinin tam tersine. O da ona soracak, diyecek sen kimsin? Bu kadar ben senin dünyada yaptığın habis amellerinim diyecek. Senin dünyada yaptığın kötülükler ben senin habis amellerinim ve bugün senin e, Allah'a yemin ederim ki diyecek, ben seni Allah'a itaatte işi ağırdan alan, Allah'a isyana hızlıca koşan bir kişi olarak biliyorum. Allah sana kötülüğünün karşılığını versin. Sonra ona gözleri görmeyen, kulakları duymayan ve konuşmayan, elinde bir balyoz bulunan bir kişi görünür. Bu balyozu bir dağın üzerine indirecek olsa o dağ toprak olur.
Ona bu balyozla öyle bir darbe indirir ki bu darbe ile kişi toprağa geri döner. Yani toprağın dibine iner. Sonra Allah azze ve celle onu eski haline geri getirir. Bir daha aynısı olur. Adam öyle bir feryat eder ki insanlar ve cinler dışında her şey onun feryadını duyar. Onun bağırtısını duyar. Bu nedir kardeşler? Bu peygamberimizin anlattığı. Bu bir ölüm sahnesi. Yani iki farklı insanın ölüm sahnesidir bu. Bir tanesi Allah'a iman etmiş ve salih amelleri onu müjdeleyecek kadar çoğalmış olan bir insan var. Bir onun ölümünü anlattı bize peygamber. Bir de ya kafirdir, inkarcıdır ya da inanmıştır ama inan, inancının gereğini yerine getirmemiştir. Hani kötü amelinin ona söylediği gibi ben seni Allah'a isyanda hep hızlı olan, Allah'a itaatte ise hep gevşek olan kullardan buldum diyeceği tipte bir insandır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir ölen bir sahabenin kabrinin başında, ensardan biri vefat ediyor. Onun kabrinin başında diğer şeylere söylüyor. Diğer bütün Müslümanlara söylüyor. Ölüm Allah'ın Kahhar isminin en büyük tecellisidir ve hiç kimsenin ölümden kaçma gibi bir lüksü, ölümü erteleme gibi bir imkanı söz konusu değildir. Herkesin başına gelecek. Allah ölümle bütün mahlukatı, bütün yarattıklarını ezmiş geçmiştir. Onlara galebe, galebe çalmıştır. Kulun ne yapması lazım? Allah'ın bu Kahhar ismiyle kendini terbiye etmesi lazım. Ara ara kendine bunu hatırlatması lazım. Peygamberin yaptığı gibi ölüm sahnelerini, ölümden sonrasını bazen düşünmesi lazım. Çünkü Allah azze ve celle Kur'an-ı Kerim'de öyle söylüyor. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum an gafletin mu'ridûn. İnsanların hesabı yaklaştı. Fakat onlar gaflet içerisinde yüz çevirmiş vaziyettedirler.